Barış Şenliği'nin üçüncü gününde Didim sahilleri oldukça çekişmeli karşılaşmalara sahne oldu.
Vallahi yeneceğiz, iddialıyız. Rakip biraz güçsüz. <laughs> Daha iyisini bekliyorduk ama ne yapalım. <laughs> Yarı finalde yani bu kadar idare edeceğiz bunlarla bugün. <laughs>
Vallahi çok şanslıyız. Böyle bir rakiple e, karşı karşıya geldik. Ama e, turnuva çok güzel tabii her şeyden önce. Bakalım maçımızı yapacağız.
Ee, arkadaşlarım düşünceleri normal çünkü ben oynarken onlar yoktu dünyada. Ama bakacağız, biraz süründüreceğiz, herhalde tecrübe konuşacak.
Evet, evet, aynen.
Merhabalar, ben Erhan. İzmir. Güzel bir eğlence.
Didim sahillerinde sadece sportif faaliyetler yoktu. Rekabetin kıyasıya yaşandığı kumdan heykel yarışması büyük ilgi gördü.
Dördüncüsünü yaptık. Ee, önümüzdeki süreçler tabii ki devam edecek. Kumdan heykeller farklı bir yarışma e, yöntemi. Ve burada e, önemli olan, güzel olan da e, amatörce çalışma yapan arkadaşlarımız. Bu da tabii barışa bir katkı sağlıyor. Onun için ben e, katılımcılara çok teşekkür ediyorum.
Kumdan değişik figürler ortaya çıkaran usta eller yarışma sonunda ödüllerini aldılar.
Ee, Yakup Meriç, Kocaeli Gebze'den katılıyorum. Ee, Didim kumdan heykel çalışmalarında e, iki yılda birincilik almaktayım. Bu yılda nasip oldu, yine aldık. Ee, seneye yapıldığı takdirde tekrar katılmak dileğiyle diyelim, ayrılalım.
Kaybolmaya yüz tutmuş sanatlardan biri olan kukla oyunları da bu şenlikte yaşatılmaya çalışılıyor. Didim Belediyesi Halk Oyunları ekibi ve Türk Sanat Müziği Korosu da gösterileriyle şenliğe renk kattı.
Didim, Didim Belediyesi ve e, Didim Müzik Derneği'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu Yoran'dan Didim'e konserine hoş geldiniz. Biliyorsunuz e, buranın e, ilk e, sahipleri ya da e, ne diyeyim buradan göç eden insanlar Yoran köyüydü burası. Onlar şimdi e, Elektropoli kasabasında, yani nerede? Rumeli'nde. Bizimkiler de oradan buraya gelmişler. O zaman buranın ismi Yoran'mış. Şimdi Didim. Bu ikisinin arasını birleştiriyor sanıyorum e, Didim Müzik Derneği. Biz de güzel bir e, konser izleyeceğiz kendilerinden.
Karadeniz'in sevilen sanatçılarından Vira Cemal de on ikinci Barış Şenliği'nde mini bir konser verdi. Vira Cemal, barışa dair düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Çünkü dünyada şu anlarda gerçekten barış bozulmak üzere. İnsanlar özgürlük adına bir yerlere gidip birilerinin topraklarını işgal edip bir sürü insanları öldürmekte. Gerçekten biz sanat insanları olarak sadece e, insanları şaşaklatmak için değil, gerçekten e, yoksul olan, işte savaşın içinde büyüyen çocuklara veya insanlara gerçekten destek olmamız gerekiyor. E, şimdi sevgi deyince akla her şey gelir. Sevgisiz olan hiçbir yer, yani sevgisiz olan bir yerde konuşamıyorum, kusura bakmayın, nefes alamıyorum. Sevgisiz olan hiçbir yerde hiçbir şeyi büyütemezsin. Onun için Türkiye'de de e, sevelim birbirimizi. Doğusuyla, batısıyla, her tarafıyla her şeyimizi sevelim, kucaklayalım diye terk ettik. Ondan sonra savaşa hayır diyorum ya. Her zaman savaşa hayır.
Şenliğin üçüncü gecesinin sonunda bu kez Onur Akın Didimlilere doyumsuz anlar yaşattı.
Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz güzel geceye. Size sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Ben güzel insanların, iyi insanların dileklerinin olduğu, en önemli dileklerin olduğu günde, en güzel günde konser yapmak benim için büyük bir şeref oldu. Hepinize bu akşam bütün sözlerimiz barış için. Her feryadım, nerede kaldım, iyi ki tanıdım, dikilen her gömlek dar mı gelir bize, dar mı gelir bize? Nerede kaldım, iyi ki tanıdım, dikilen her gömlek dar mı gelir bize, dar mı gelir bize? Kimse bilmez. Babanın parmaklarına o beyaz eller ne oluyorsa eğlendiler.
Sen de cananı ağlansın dünya, yansın dünya. Sana koştur içinler boynu, uykular gibi. Ateşler içinde uyan, ardımda.